Selam arkadaşlar. Bu videoda size taze fasulyenin en lezzetli halini anlatacağım. Fasulyelerimizi önce şu şekilde başlarını kırdık. Şu hale getirdik. Ondan sonra fasulyelerimizi bıçakla ince ince keseceğiz. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi bu şekilde bıçakla ince ince doğradık. Şimdi bunları bu fasulyeleri bu şekilde doğradıktan sonra güzelce yıkayacağız. Sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Şunları ise fasulye turşusu yapacağım. Diğer bir videomda anlatmıştım. İsterseniz bakabilirsiniz. O turşum da gerçekten çok güzel olmuştu. Yani illa köy fasulyesi ya da kendinizin yetiştirdiği fasulyeye ihtiyacınız yok. Bunlar marketten alınan fasulyeler ve bununla da çok güzel turşu yapılabiliyor. Bu yemek için bir tane yeşil, bir tane kırmızı kapya biber kullanacağım. İki de şöyle minik boy domates kullanacağım. Domatesi kullanmadan önce kaynar suyun içinde birkaç saniye bekleterek kabuklarını soyacağım. Domateslerin kabuklarının en kolay soyulma yöntemi kaynar suda birkaç saniye bekletmek. Ama eğer domateslerinizi buzluğa atacaksanız ekstra soymanıza gerek yok. Donmuş domatesleri buzluktan çıkardıktan sonra kabukları inanılmaz kolay zaten soyuluyor. Bir adet soğanımızı soyup ince ince doğrayacağız. Soğanlarımı incecik doğradım. Bu arada iki diş de sarımsak kullanacağım. Çünkü sarımsak her yemeğe çok yakışıyor. Yani hemen hemen her yemeğe. Tenceremize kıymamızı koyduk. Bu kıyma o fasulye için çok fazla. Kavurduktan sonra birazını alacağım ve bamya için kullanacağım. Çünkü daha sonra da bamya pişireceğim. Kıymamızı güzelce karıştırarak kavuruyoruz.
Bu arada hem zamandan hem enerjiden tasarruf etmek için düdüklü kullanıyorum. Tabii ki siz düdüklü kullanmak zorunda değilsiniz. Normal tencerede tabii ki yapabilirsiniz. Ama normal tencerede pişme süreniz daha da uzayacaktır. Evet, kıymam <clears throat> epey kavruldu. Şimdi bunu başka bir tencereye alacağım. Düdüklü tenceremde soğanımı, domatesimi, salçamı, biberimi kavuracağım. Onları kavurduktan sonra kıymayı ekleyeceğim. Yine biraz kavuracağım. Ondan sonra da fasulyelerimizi ekleyeceğiz. Pişmeye bırakacağız. Haydi şimdi devam edelim. Tabii ki <clears throat> aynı yemeğe devam edeceğimiz için tencereyi yıkamaya gerek yok. Tenceremize sıvı yağımızı dolduruyoruz. Yani dolduruyoruz derken yeteri kadar. Ben biraz fazla yağlı seviyorum. Hatta biraz daha koyabilirim. Evet. Tenceremize yağımızı koyduk. Altını tekrar açıyoruz. Yağın biraz ısınmasını bekliyoruz. Ondan sonra içine soğanını atacağız. Yağımız ısındı. Soğanlarımızı atıyoruz. Sarımsaklarımızı şöyle minik bir rende yardımıyla rendeliyoruz. Sarımsaklarımızı da ilave ettik. Tabii ki sarımsakları illa da öyle bir rendeyle rendelemek zorunda değilsiniz. Bıçakla da ince ince doğrayabilirsiniz. İki bütün biberin fazla geleceğini düşündüğüm için bir yeşili bütün kullanıyorum. Kırmızıyı yarım doğrayacağım. Ama dikkat edin, buradaki o beyazlıkları hepsini bıçakla aldım. Çekirdeklerini tertemiz temizledim. Yemeğimize başka tat vermesini istemiyoruz. Biberlerimizi ince ince doğradık. Tenceremize ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz.
Domateslerimizi de doğradık, ilave ediyoruz. Güzelce kavurmaya devam ediyoruz.
Bu şekilde bir 5 dakika falan kavuracağım. Ondan sonra salçasını koyarken yine görüşürüz. Evet, çok güzel kavruldu. Şimdi salçasını ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı, hatta biraz daha fazla kullanacağım. 1,5 yemek kaşığı domates salçası katacağım. Aynı kaşığı kullanmak istemiyorum öbür kavanoza. O yüzden temiz bir kaşık alacağım. Ve 1,5 yemek kaşığı da biber salçası kullanacağım. Böyle tepeli. Şöyle. Salçamızı da güzelce kavuracağız. Bu aşamaya geldikten sonra ben kıymasını ekleyeceğim. Ama tabii ki kıyma şart değil. Kıyma kullanmak istemeyen bu aşamadan sonra direkt fasulyesini katıp kavurmaya devam edebilir. Salçanın kokusu gidene kadar güzelce kavuruyoruz. Şimdi istediğimiz miktarda kıyma ekleyeceğiz. Şöyle. Kıymayı da güzelce hep beraber kavuruyoruz.
Gördüğünüz gibi salçam bitti ve 1 gram bile küf yok. Bunu nasıl başardığımı da size başka bir videoda anlatacağım. Salçamı açıyorum ve bitene kadar 1 gram bile küf atmıyor. Evet arkadaşlar, güzelce kavruldu. Bütün karışımımız hazır. Şimdi buna taze fasulyelerimizi ekleyeceğiz. Böyle karıştıra karıştıra güzelce ekleyelim. Çünkü taze fasulyemizin miktarı biraz fazla. Hepsini birden dökersek karıştırmamız zor olur. O yüzden attıkça karıştırıyoruz. Gerçekten fasulyenin en sevdiğim hali, bana en lezzetli hali böyle geliyorsa muhtemelen birçok kişiye de aynı şekilde en lezzetli hali böyle gelecek. İnanın bana fasulyeleri doğramanın da farklı doğramanın lezzeti de farklı oluyor. Yani doğrama tarzınız fasulyenin ya da yemeğin lezzetini değiştirebiliyor. Buna inanabilirsiniz. Evet. Artık sıkıldım. Kalan fasulyelerin hepsini birden dökeceğim. Bu şekilde. Şunlar çok lezzetli oluyor. Bunları da tabii ki ihmal etmeyin. Şimdi gördünüz mü? Çok zor oluyor eğer hepsini birden atarsanız karıştırmak. O yüzden iyi ki azar azar karıştırmışız. Şimdi tencerenin altını kısacağım. Biliyorsunuz ya da biliyorsunuzdur belki. Ben artık gazlı ocak kullanıyorum. Tüp gazlı. Direkt yarıma alacağım altını. Pişirme aşamasına gelince de, yani kavurma işini bırakıp pişme aşamasına gelince de yarımdan biraz daha az bir ısı ayarlayacağım. Onu da yukarı doğru kısarak yapacağım. Ocağın düğmesini yukarı doğru çevireceğim. Öyle ayarlayacağım.
Gördüğünüz gibi güzel kavruluyor. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Bu şekilde hiç su koymadan, hiç su katmadan altını yarıma alıp bir 5 dakika falan kavrulmasını sağlayacağım. Sonra yine görüşürüz. Ocağın ayarını bu şekilde en düşük seviyeye getirdim. Dediğim gibi yukarıya doğru kıstım. En düşük seviyeye, açık kalabilecek en düşük seviyeye getirdim. Ve bu şekilde bir 10 dakika falan hiç su katmadan kavrulmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10-15 dakikadır hiç su katmadan kendi halinde kavuruyorum. Şimdi tuzunu, pul biberini, karabiberini katacağım. Bir miktar su ilave edeceğim. Ondan sonra da ağzını kapatıp pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar, karabiberi ben top karabiber olarak aldım. Ondan sonra kendim kahve değirmeninde çektim. Bir çay kaşığı kadar karabiber atacağım. Hatta belki biraz daha fazla. Şöyle bir bu kadar daha karabiber atacağım. Attım. Şöyle bir tahta kaşıkla pul biber atacağım. Çünkü biber salçası da kullandık. Yenmeyecek kadar acı olmasını istemiyoruz. Ve şimdi tuzunu da atıyoruz. Şu kadar da tuz atıyorum. Birazcık daha tuz atıyorum. Karıştırıyorum. Şimdi katacağım su miktarını da size göstereceğim.
Sadece şu kadarcık su katacağım. Kulplu çay bardağıyla üzerinden bir parmak, 1,5 parmak eksik. Şöyle göstereyim. Hoppa. Şöyle. Sadece bu kadar su katıp karıştırıp ağzını kapatacağım. Ve sadece altı açık bir şekilde 5 dakikada, hayır 7 dakika kadar daha pişireceğim. Ondan sonra ağzını kapatacağım. Ondan sonra da yemeğimiz pişmiş olacak. Hoppa. Arkadaşlar düdüklümüzün kapağını kapattık. Buhar çıkışını kapattık. Altını yarıma aldım. Bu şekilde 5 dakika kadar, ya bu şekilde önce sübapın çıkmasını bekleyeceğim. Ondan sonra altı yarımda sadece 5 dakika pişireceğim. Sonra ocağı kapatacağım. Buharın kendiliğinden dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Yani ben buharını şu düğmeyi çevirerek çıkarttırmayacağım. Kendiliğinden çıkmasını bekleyeceğim. O arada da fasulye pişmeye devam edecek. Ama isterseniz tabii ki siz risk almak istemezseniz biraz öyle şöyle 3-4 dakikada öyle kaldıktan sonra buharını kontrollü bir şekilde şuradan dışarı bırakabilirsiniz. O zaman pişmeye devam etmeyecek. Sonra yine görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, düdüklünün sübap nasıl derseniz çıktı. Şimdi altını yarıma aldım. Sadece 5 dakika daha bu şekilde pişireceğim. Ondan sonra ocağın altını kapatacağım. Bu arada beni kırmayıp YouTube kanalıma abone olan bütün dostlarıma izledikleri için, abone oldukları için, destek oldukları için çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, düdüklüm çılgınca pişirmeye devam ediyor. Yaklaşık verdiğim süre doldu. Şimdi Ocağın altını kapattım. Bir 5 dakika daha böyle tutacağım. Yani buharını dışarı bırakmadan 5 dakika daha böyle tutacağım. Ondan sonra tabii ki çok fazla haşlanmasını istemediğim için buharını nasıl diyebilirim? Buharını dışarı bıraktıracağım. Kapağını açacağım. Düdüklü kullanıyorsanız gerçekten çok dikkatli olun. Dediğim gibi düdüklü kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu normal tencerede de yapabilirsiniz. Ama o zaman pişme süresi ve katacağınız su miktarı daha da fazla olacaktır. Serviste görüşürüz. Tabii ki bunun yanına pilav yapacağım inşallah. Yanına pilav ve turşu mükemmel gider. Ben artık pilavları sade bulgur ya da sade pirinç yapmıyorum. Bulgur, pirinç, şehriye. Üçünü de kullanarak yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, fasulyemiz hazır. İnanılmaz lezzetli. Kıvamı böyle, yani kalan suyu şöyle göstereyim. Şu kadar salçalı suyu var. Tam benim istediğim gibi. Ben böyle seviyorum. Tabii ki siz daha sulu seviyorsanız suyunu daha fazla katabilirsiniz. Ama tabii ki çok aşırı katmayın. O zaman lezzeti bozulur. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Yaparsanız afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.